Değerli izleyenler, bugün Tokat'ımıza bir dizi ziyaret için gelen Türkiye Değişim Partisi Mustafa Sarıgül Başkanımızla bir kısa röportaj yapacağız. Kendisi şu anda yanımızda. Sayın Başkanım, ilimize hoş geldiniz. Çok güzel bir basın açıklaması yaptı. Burada coşkulu bir partili sizleri karşıladı. Heyecanınızı alalım, Tokatlısınız. Neler söylemek istersiniz?
Evet, ben de son derece mutluyum. Hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden Tokat'taki bütün yurttaşlarımın bir kere mübarek Kurban Bayramlarını kutluyorum. Tokat vefanın adıdır, dostluğun adıdır. Tokatlı olmak kolay iş değildir. Tokatlı olmak için önce delikanlı olacaksın, sonra mert olacaksın, sonra da yiğit olacaksın, sonra da bir dava adamı olacaksın. Ben Tokat benim için apayrı, çok önemi var. İnşallah büyük kurultayımızdan sonra Eylül 15 ile Ekim 15 arası iki günümü Tokat'a vereceğim. Tokat'ın bütün ilçelerini gezeceğim. Mümkün olan bütün köylerini gezeceğim. Ve Tokat'ta yurttaşlarımızın değişim istediklerini, dönüşüm istediklerini de ben görüyorum. Türkiye Değişim Partimiz Atatürk milliyetçiliğini savunan, Cumhuriyet'in değerlerimizi geliştirerek güçlendiren, evrensel hukuk kurallarına saygı gösteren, üretimi destekleyen, alın teri ve emeğin hakkını her zaman savunan, hudut ve bayrak birliği diyen Türkiye Cumhuriyetimizin Allah'ım izin verirse en demokratik kitle partisidir. Neden demokratik kitle partisidir? Genel başkan iki genel seçim partisini iktidara taşıyamıyorsa görevi bir başka arkadaşına bırakabiliyor. Genel başkanı delegeler seçmiyor. Delege ağalığına son verdik. Delege aldatmacasına söz verdik. Daha ağır kelimeler kullanabiliriz delegelerle ilgili ama o bize yakışmaz, onu kullanmıyorum. İlçe başkanlarımızı partiye kayıtlı bütün üyeler seçecek. Bu gerçekten büyük bir reformdur. Delege aldatmacasını bitiriyoruz. Genel başkanı 1200 tane delege seçmeyecek. Genel başkanı partiye kayıtlı bütün üyeler seçecek. İnşallah şu anda bizi binler seçecek. Daha sonraki yıllarda da milyonlar seçecek. O nedenle tam demokrasi geliyor, değişim geliyor. Türkiye'nin bir değişime, bir dönüşüme, yeni bir enerjiye, yeni bir hayat sahasına ihtiyacı var. İnşallah o yeni enerjiyi, yeni hayat sahasını da hep birlikte sağlamak için deneyimli kadrolarla yollardayız, genç kadrolarla yollardayız, dinamik kadrolarla yollardayız. Örfüne bağlı olan, töresine bağlı olan, geleneklerine bağlı olan, bayrağımızdan ayrılmayan her yurttaşımıza kapımız ve gönlümüz açıktır. Türkiye Değişim Partimizden içeri giren bir vatandaşımıza Dün hangi partiye oy verdin? Sen nerelisin? Nerede oturuyorsun? Ne yapıyorsun? Hangi etnik kökendensin? Böyle soruları asla sormayız. Bir tek soru sorarız. Varlığa hoş geldin, berekete hoş geldin, huzura hoş geldin, mutluluğa hoş geldin, cennet vatanımıza hizmet etmeye hoş geldin. Çünkü Türkiye Değişim Partimizin logosu kalp. Bizim kalbimiz bütün Türkiye için atıyor ve bizim kalbimiz Türkiye'deki bütün yurttaşlarımız için atıyor. Bizim gövdemiz Türkiye. Sağ elimiz var, sol elimiz var. Gövdemiz Türkiye. Sağ elimizi kaldırıp atabilir miyiz? Sol elimizi kaldırıp atabilir miyiz? Biz Bismillah diyerek sağ elimizle sol elimizi birleştiriyoruz. Şefkat için, merhamet için birleştiriyoruz. Adaletli yönetim için birleştiriyoruz. Bireysel menfaat peşinde koşanlarla işimiz olmaz. Toplumun huzurunun peşinde koşanlarla her zaman ve her zaman beraber oluruz. Türkiye Değişim Partimiz kendi iktidarımızda Türkiye'mizin yararına olmayan hiçbir projeye imza atmayacağız. Türkiye Değişim Partimizin iktidarında şahıslar mutlu olmayacak. Bütün devletimiz ve bütün milletimiz inşallah mutlu olacak. Türkiye Değişim Partisi olarak biz önce devletimizi baş tacı yaparız, sonra da partimizin güçlenmesini arzu ederiz. Biz devletimizi her zaman koruruz. Devletimiz bizim için baş tacıdır ama devletimizi yöneten iktidarların değişim zamanı gelmiştir. İktidarlar da iklim gibidir. Mevsimi gelince değişmesi lazım. Artık Türkiye'de bir değişime, bir dönüşüme, yeni bir enerjiye ihtiyaç var. İnşallah o enerji de Türkiye Değişim Partisi olacak.
Sayın Başkanım, şimdi il il geziyorsunuz. Türkiye'yi adeta kucakladınız. Şöyle genele bakıldığı zaman Türkiye'nin ortak çözümü nedir, sorunu nedir? Türkiye Değişim Partisi bu sorunlara nasıl bir çözüm üretecek?
Çok teşekkür ediyorum. Çok önemli, çok değerli bir soru. Bana göre Türkiye'nin öne çıkanları var. Biz 5T formülüyle Türkiye'yi ilk etapta kalkındıracağız. Özellikle tarıma çok büyük önem vereceğiz. Teknolojiye çok büyük önem vereceğiz. Tekstile son derece büyük önem vereceğiz. Teknolojiyi alabildiğine geliştireceğiz. Ve teknolojiyi geliştirdiğimiz zaman, tarımı geliştirdiğimiz zaman, tekstili geliştirdiğimiz zaman çok başka noktalarda olacağız. Ama Türkiye'nin kurtuluşu tarımdır, hayvancılıktır ve turizmdir. Bunları mutlaka ön plana çıkarmamız lazım. Tokat turizm açısından da son derece önde olması gereken bir yer. Tokat'ın turistik ve tarihi yerlerini biz dünyaya tanıtsak başka bir şey yapmamıza gerek yok. Türkiye'miz Osmanlı'ya, Selçuklu'ya, Roma'ya, Bizans'a, Cumhuriyet'e ev sahipliği yapmış. Ya öyle 700 yıllık, 800 yıllık tarihi olan bir ülkemiz ama ne yazık ki ülkemizin yeteri kadar tanıtımı yok. Biz Turizm ve Kültür Bakanlığı'nı da ayıracağız. Kültür ayrıdır, turizm ayrıdır. Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nı şahlandıracağız. Türkiye'nin siyasal, sosyal ve ekonomik sorunlarını en iyi şekilde biz biliyoruz. Beyin göçü var. Gençlerimiz şu anda son derece mutsuz. Beyin göçünü mutlaka önlememiz lazım.
Peki efendim, Tokat'ın her zaman sizde ayrı yeri olduğunu bizler yakinen biliriz. Çok sıkı takip edenlerden birisiyimdir. İlimize geldiniz. Tokat'la alakalı da sözleriniz neler olur? Tokat'ta nasıl bir değişim olacak?
Tokat'la ilgili böyle bunu bir sözlerle anlatamam. Ama Tokat, biz 100 tane, 100 Türkiye'yi 100 şehir olarak planlıyoruz. Tokat'ı ben pilot şehir olarak seçeceğim. Belki de göreceksiniz ki şöyle bir Tokat hayal edin. Bunun bir ipucunu ve kopyasını vereyim. Daha sonra Eylül'ün 15'inden sonra geldikten sonra açacağım. Şöyle bir Tokat hayal edin. 6 şerit gidiş, 6 şerit gelişli yollar hayal edin. Caddeleri 6 şerit gidiş, 6 şerit geliş. Ara sokaklarını öyle bir bakın ki 20 metrelik sokaklar halinde olmuş. Bu Tokat'ı şöyle, bu mevcut Tokat'a şöyle bir gözlerinizi kapatın ve yeni bir Tokat hayal edin. O yeni Tokat'ı nasıl kuracağımızı, o yeni Tokat'ın nasıl olması gerektiğini inşallah en geç 60 gün içerisinde Tokat'a geleceğim ve Tokat'ta bütün projeleri anlatacağım. Yeni Tokat'ta buluşacağız. Yeni Tokat yola çıktı geliyor. Bütün Tokatların gözü aydın olsun. Hayal edin, hayal edin. Ben şehirciyim, ben planlamacıyım, ben yerel yöneticiyim. Neyin ne olduğunu çok iyi biliyorum. Şöylesine bir Tokatlı kardeşlerim hayal etsinler. 6 şerit geliş, 6 şerit gidiş, 12 şeritli bir cadde düşünün. Sokaklara bakın, sokaklar en az böyle 20 metrelik sokaklar düşünün ve böyle bir Tokat'ı nasıl yapacağımızı önümüzdeki günlerde konuşacağız. Yeni Tokat barışla, sevgiyle, tam böyle büyük bir kent planlamasıyla yola çıktı geliyor. Yeni Tokat'ta herkes aynı metrekare evini bir tek kuruş para ödemeden alacak. Herkes aynı metrekare evine son derece modern bir yapıyla sahip olacak. Hiçbirinin metrekare kaybı dahi olmayacak. Yeni Tokat benim en büyük hayalim ve <clears throat> Türkiye'mizdeki bütün vilayetler içerisinde Tokat'ı pilot bölge seçiyorum. Neden seçiyorum? Tokat'ta benim anılarım var. Tokat'ta benim gençliğim var. Çünkü karşınızda bulunan Mustafa Sarıgül, Tokat Avcı Taburu 1. Bölük 1. Takım 11. Mangayre Mustafa Sarıgül olarak bulunuyorum.
Değerli açıklamalar için teşekkür ederim. Son sözlerinizi alalım. Yoğunsunuz, vaktinizi ayırdık.
Ben son derece, son derece mutluyum. Tokat'taki değerli il başkanım Feyyaz kardeşime son derece güveniyorum. İlçe başkanlarım yavaş yavaş oluşuyor. Teşkilatlarımız son derece sağlam bir şekilde yola çıktı geliyorlar. Türkiye Değişim Partisi dipten gelen bir dalgadır. Bir kurultayımızı yaptıktan sonra Türkiye'mizin her noktasında hissedileceğiz. Ama Tokat benim için ayrı, Tokat benim için baş tacı. Tokat'la ilgili özel konuşmalarım olacak. Yeni Tokat yola çıktı geliyor. Sevgili Tokatlar, Yeni Tokat'ı önümüzdeki geldiğim zaman 2 gün boyunca Tokat'ta kalacağım. Yeni Tokat'ın ne olduğunu ve altışar şeritli yolların nasıl olması gerektiğini anlatacağım. Bazıları bunun için hayal diyecekler, nasıl olacak diyecekler. Benim görevim hayalleri gerçekleştirmek.